Okan gel iyileştirelim şurada.
<laughs> Allah kitap. Oğlum onu keşke klip alsaydım ya.
Klibi başlat oğlum.
Başlattım şimdi başlattım.
İyileştirenleri görüyorum lan ben.
Giga.
Aynen.
Doğru.
İyileştirenleri görüyormuş oğlum dikkat et.
Hayır, hayır oğlum hayır.
Birini alırsın. Birini al, birini al. Dur dur. Palete gideyim.
Alma lan alma alma oğlum ya. Beni alma.
Aa oğlum.
Oha, iyi oynadı lan. <laughs>
Oy.
Gel seni gel. Ya bak ya oğlum üçümüz de düştük alo.
Tek tek Jesus'a kaldı yalnız.
Yo.
Sen ne yapabileceksin lan? Sen ne yapabileceksin? Şöyle şey. Allah.
Oho ne diyorsun? Oğlum beni kaldırsana mal.
Maya bak ya. Herkesin bir doksan dokuzdan bakın da.
Allah'ım bu adam aptal ya. Bu adam aptal ya.
<laughs>
Bu adam aptal ya. Hangimiz? Oğlum palete dursana. Çıktı lan. Üzüldün mü?
Ne oluyor ya?
Oğlum benim bağırmamam gerekiyor. Ben ne
<chuckles> Oğlum bu kadar bozuk bir katil olamaz ya. Ulan helal olsun lan Ege. Ben oynayamıyorum bu katile.
Ben hiç denemiyorum.
Oynarsın ya. Eyvallah.
Allah'ın kulu beni gelip kurtar. Sen oyundan niye çıktın?
Ne bileyim oğlum ya. Böyle korktum bir anda e, refleks oldu.
Üzüldü.
<chuckles>
Korktum dedim ya.
Ya oğlum o flash'ı şimdi bir yerinize sokacağım ha.
Hey hey hey. Oğlum hiç kimseyi o kadar adam düşürdün ama hiçbirimizi asamamışsın lan.
Şimdi beni az.
Ve asardım ki istesem oğlum.
Yes be.
<laughs> Allah kitap gidecek birazdan.
Harbi gideceğim ha.
Jesus sen oyala ben de can yapayım. Oh mis. Bir de cips.
O oğlum çok iyi fake atıyor lan.
Ben sana geleyim ya. Sana gelmeyeyim ya da.
As.
Jesus geldi sana. Ben sizleri tamamlayayım.
Ah be.
Bilim milimetre oğlum.
Gördün mü sen?
<chuckles> Ben gördüm oğlum bayağı iyiydi.
Sen görme.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Ne? Bro fuck off Nick. Hadi.
Bana geliyor bir de.
Her şey Jesus'a kaldı ama Jesus da yarım can. Ani bir sıçışta maç gidebilir.
Geri zekalı oyundan çıkmasaydı ben şimdi bir şeyler yapardım belki.
Hey ya.
<chuckles>
O can bitiyordu. Ölme lütfen ölme Jesus. Hayır.
Senden hızlı öldürdü yalnız Jesus.
Of ya.
Yaklaş. Neyse üç yüz kan puanımızı aldık. Devam edelim. <laughs> Gelsene gelsene. As hadi.
Kendinizi kaldırma şeyiniz var mı lan? Vardır sizin amına koyayım.
Yok. Benim yok.
Bunun vardır ama.
Yok oğlum bunun yok da Jesus'ın var.
Güzel jesse almıyor.